Merhaba Kızılcık Şerbeti dizisi severler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Sıla Türkoğlu'nun yepyeni görüntülerini paylaşacağım. Oyuncu Sıla Türkoğlu ve Doğukan Güngör beraber nerede görüntülendi? Doğukan Güngör ve Sıla Türkoğlu yakın arkadaşlarının doğum günü partisinde bir araya geldiler. İkili beraber buluşarak arkadaşlarının doğum gününe gittiler. Ve bu habere Halil İbrahim Ceyhan sert tepki verdi. Oyuncu Sıla Türkoğlu ve Doğukan Güngör'ün samimi görüntülerine Halil İbrahim tepkisi herkesi şaşırttı. Çünkü Halil İbrahim geçtiği bir paylaşımda geçtiğimiz günlerde Sıla Türkoğlu'nu bitirdiğini söylemişti.